Tekrardan merhaba arkadaşlar. Spider-Man üçün yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, <clears throat> en son abi nerede kalmıştık? En son hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Galiba en son Harry görevini mi yapmıştık? Harry'den sonra başka bir şey yapmış mıydık? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Zaten en son videonun editini daha dün yaptım. Ee, daha uploadlamadım ama bayağı bir önceden çekilmiş bir videoydu ama ben aylarca onun editini yapmadım. Ne her neyse. Şimdi bakalım en son nerede kimde kalmış? Yok en son şeyde, en son Apocalypse'in reisini öldürmüştük. Başını öldürmüştük. Aynen aynen. Şimdi hatırladım. Bakalım şimdi neler yapacağız. Başımıza neler gelecek. Bakalım en son tabi Scorpion, Johnny Sins Reis vardı orada. O kaçı vermişti. The Wolf var. Dragon Tail falanlı filanlı filan. Peşfekan. Neyi seçsek abi? Bir Dragon Tail yapalım abi. Tamam mı? Evet. İyi, çok da uzak değilmiş de. Oo, oo adam zengin lan. Oha terasa bak. Yemin ediyorum süper teras. Böyle bir teras olsa da takılsak. Haydi başlayalım. Selamun aleyküm dayı. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nasıl gidiyor?
This is the place. Maybe this collector can tell me about...
Spider-Man, to what do I owe this visit?
Evet ben Spider-Man. Ne oldu dayı?
How did you know the Order of the Dragon Tail would try to steal those statues?
So, they did attempt to steal them.
Diyor çetelerin şeyleri çalacağını nereden
It is as I feared.
Why?
biliyordun?
What's going on?
Well, you see.
As Ne oldu lan?
Ah! They are all around us.
Oha adam bozuk atıyor.
Please, Spider-Man, you must stop them.
Çüş. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Bal satıcısı gibi konuşmaya başladım bir anda. Dayı sen sakin ol. Ben, ben gel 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 beberuy gel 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 ağzına ağzına bir tane zımzı koyam da sen kiminle uğraştığını anlarsın. Gel buraya gel gel kardeşim gel kardeşim gel. Hiç kasılma. Diğer bebe nerede? Diğer bebemiz lan anam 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 anam. Hoppala paşam. Nerede diğer bebe? Burada. Bebecim gel bakayım buraya. Allah belanı. Ne yapıyorum? Dur. Zıpla. Zıpla Spidey. Dur. Aman. Aman dayı. Hop. Manyak çılgın hareketler yapıyorum. Gel bakayım kardeşim. Kardeşim. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Yaşlı adamın evine bazuka atmak, terasına bazuka atmak yakışıyor mu sana?
Huh.
Üf. Adamlar bazukayı bıraktı. Adamlar helikopterle minigunla geldiler. Minigun var lan orada.
Yok aman. F on altı ile geleydim bari.
Live or die, Spider-Man.
Multiple choice? I think I'll take C, none of the above instead.
Gene Spider-Man esprilerine bir gelin beyler. Dayı hop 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 hop. Dayıya vurmak yok kardeş. Oyunun kuralları böyle değil. Oyunun kuralları bana saldıracaksınız. Yaşlılara saldırmak ayıp. Oha. Adam bana havada uçan döner tekme attı. Yemin ediyorum. Gerçek hayatta böyle bir şeysek herhalde ağzımız burnumuz kalmaz. Öl lan. Öl hadi artık. Ölsene be. Oo sen hayırdır? Lan ne yapıyorsun Spider-Man? Allah belanı. Gel bakayım. Gel bakayım. Tek yumrukta gidersin. Oha adamlar Adamlar büyü de yapabiliyor. Vay anasını. Beyler ama dayıya vurmak yok demiştim. Hala inatla bana karşı gelmeye devam ediyorsunuz bakın. Söylediklerimin dinlenilmemesini hiç sevmem. Yoksa kırarım kalbinizi, kırarım. Kalpten daha öteye de gidebilirim, o ayrı mesele. Çükünüzü keserim. Gel bakayım. Vuramadan yakaladım be. Hey be. Yuh. Polis helikopterinden ne istiyorsun oğlum? O nasıl bir taramaktır lan? İnsan akrabasına böyle bir şey. Düş ne akrabasına? Düşmanına böyle bir şey. İyice saçmalamaya başladım. Oyun oynarken konsantre olamıyoruz. Dur. Galiba. Hop. Allahu Ekber. Lan minigun ne güzel çıkardım be.
Gotta stop the chopper from hitting the street.
S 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 S.
Let's hope I can make a web big enough.
Ne yapıyorsun lan? Oha. Uçuyoruz lan. Aha, aha örüyor. Tamam reis. Ör bakalım nasıl bir şey olacak. O baya oha. Üh. Adam bildiğin bina ördü lan. Aa örmedi bildiğin. Apartman dikti oraya, rezidans. Ha, sen de anca kaç. Allah. E. Space. E. Saatlik.
The usual.
E, ne olacak?
We still getting together for the thing later?
Hayır hayır, kadının üzerine. Abi kadını ezmesin ya. Hayır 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 hayır.
Oha. Evet. Çok da aman aman bir şey değil daha. İyi, kadın ölmediğini, kadının ölmediğini sevindim. Ee, böyle yani. <clears throat> Tabii yeni upgrade'lerimiz de geldi. Çok güzel. Bım bıdı bım bım. Bir de Mad Bomber varmış. Onu da yapalım. Oradan Scorpion'dan bölümü o şekilde bitireceğiz inşallah. Evet bakalım Mad Bomber'da neler olacak?
Hey, Betty.
Hi, Pete. Mister Jameson wants you.
Oo, ne haber bebek?
Parker, my office, now!
Um, what he said.
Tabii patron içeri bağırır.
I need pictures for tomorrow's front page.
Ne diyorsun dayı sen?
Spider-Man bolts while building burns? But he saved all those people. What's your problem with Spidey, Mister Jameson? He's a good guy.
Aynen mister Jameson, Spider-Man'le problemin ne senin?
Good guys don't sell papers. Jameson!
Hello, Jonah. I've got a scoop for you. Tomorrow morning, this city will be a pile of ashes.
Who is this? What do you want? And how'd you get my direct line?
This town ruined me, and now it's payback time. I've planted bombs underground, and in a few minutes, Manhattan will burn.
Ne oluyor lan?
Hello? Hello?
Adam diyor yok şehri havaya uçuracağım diyor.
Just what I need today, another whack job. So, kid, like I...
Belli yerlere bombalar döşedim diyor. Ah siktir.
I have to find those bombs.
Oğlum adam şehrin içine edecek. Şehir artık ne, insanlar ona ne yaptıysa diyor ben sizden intikam alacağım diyor. Hesaplaşma zamanı diyor artık. Allah'ım ya Rabbim ya. Yetişelim hemen zamanda olmadan. Selamun aleyküm. Ben geldim. Aşağıları doğru mu gidiyoruz?
Keep moving, Spidey.
Ve buradan yardıralım. Tren bize çarpmadan.
Keep moving, Spidey.
Allah! Bir saniyeyle geç kalsam var ya tren bana gömecek. Aha. Ne yapıyor lan? Jetpack falan almış adam.
It looks like one of the guys that tried to blow up that building.
Oha anasını satayım.
I better follow him.
Of! Son anda. Esselamu aleyküm gençler. Gelin bakalım buraya. Sizin ben bir aklınızı alayım gençler. Hacı gel. Hacı hiç. Hacı. Bak bayram bayram kırmayalım birbirimizi. Siz ölün.
It looks like they were using this room as a staging area.
Tamam mı?
Maybe they left a clue that'll help me track down those bombs.
Clue mulu diyor lan, ne oluyor? Ne oluyor lan?
İpucu ipucu falan filan dedi. Aha.
This is bad.
Bu ne lan?
They've planted bombs all over the subway. Even in this room.
Ah siktir. Metronun her tarafında bomba falan şey yapmış. Hatta bu odada bile varmış. Aha. Nerede lan bu bomba? Galiba diğer tarafta. Aynen. Hemen şunu patlatalım. Hacı. Nerede bomba? Gördüm seni. Yuh amına. Şeye bak, animasyona bak. Yamuk, yamuk animasyon yapmışlar. Evet. Aha bir tane daha. Oğlum bu bombalar bitmiyor mu lan? Oğlum amacınız ne sizin? Atarınız gideriniz kime ya? Şşş oğlum. Hop, Allah. Nerede bu bomba? Bunun tepesinde mi? Buldum. Manyaklar. Bir tane daha aşağı dizmişler. Allah'ım yarabbim, bu adamlar bomba mı sıçıyor ya? Lan bitsene ha.
That's that. There's still at least one bomb out there.
Tamam. That's that dedi.
Better track it down.
Bu kadar dedi. O nasıl bir bomba? O nasıl bir bomba lan? Su sebili gibi. Allah belanızı vermesin. Neyse. Su sebi, ister su sebili olsun ister e, bilmem ne gibi olsun. Ben gene o bombayı imha etmek zorundayım. Yoksa şehir halkı mefta olur. Ben de bu vebalin altından kalkamam. Koştur Spidey.
If I can't disarm all the bombs, something terrible will happen.
Açamıyor tabii ki de. Ne yapacağız?
I can't lift this plate by myself. Wonder if I could use one of those trains somehow.
Trenlerden birini kullanabilsem falan diyor ama
Bet one of those subway trains could get the plate off if I could just find a way to attach them.
onları tutturabilecek bir yol bulsam falan filan. E diyor. E.
Guess I'm not more powerful than a locomotive.
İyi, kolaydı.
Thing one was handy.
Ne oluyor lan? E. Aç lan. iki. Tuşları gösteriyor da mouse'la da yapabiliyoruz. İlginç. Bu arada tabii süremiz var, iki buçuk dakika. Aç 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 aç. Bomba imha ekibi.
Turn the switches and doodads so that power gets to the disarm button.
Bu ne?
Ne oluyor? Aa, sarı şeyi mekanına götürüp an- anlamadım ki oğlum, ne oluyor?
That's that. There's still at least one bomb out there.
İmha ettik mi şimdi?
Better track it down.
Galiba ettik patlamadığına göre. Buradan çıkalım abi. Geri mi gösteriyor acaba? Allah, düşüyordum aşağı. İyi lan, bomba imha etmek zor değilmiş o kadar da, bilmiyorum, bir şeyler yaptım ama ben bile anlamadım. Hop. Aa, boklu suda yürüyoruz.
Water's too high.
Yüzüyoruz.
I'll have to find a way to drain it.
Ne güzel. Boklu suda yüzmece. Ananı. Oğlum az kalsın çarpıyordum ben. Yemin ediyorum az kalsın meftaydım. Oy, suyu da şey yaptık. Çektik. Şimdi bombamız nerede?
That did it. You should be able to get to that bomb now.
Gördüm. Aha. Ne haber bomba? dört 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 dört. Aç şunu.
See if you can hit the correct sequence of buttons. Timing matters.
üç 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 dört dört dört. İyi lan. Bu kolaydı, bayağı kolaydı. Bir daha açmamıza hiç gerek kalmadı. Ee, başka ne tarz bombalar var acaba? Tabi tren bize vurmazsa. Allah. Allah, tren yolundan çık. Bomba imha ekibi. Spider-Man bomba imha ekibi geliyor. Örümcek... Nasıl bir ad uydursak? Örümcek timi. Örümcek timi olsun aynen. Örümcek bomba imha timi. Geliyor. Yolda. Açılın. Ben geliyorum. Allah belanızı versin. Haydi bakalım. Gel bakayım bebe. Ettin mi sen? Başka bir biri daha vardı buralarda bir yerde. Bu mu? Bunu mu yapmıştık az önce biz? Benim kafa gitti. Aha! Tamam. İyi, çok fazla zaman harcamadık. Hadi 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 haydi haydi Spidey haydi. Ben geldim. L shift L shift L shift shift shift.
Just make sure there's a clear path for the power to follow to the edge.
Yeşili başa koyacağız büyük ihtimalle. Yani mantıken. Oldu mu? Oldu. Süper abi. Bir. Bu mu?
At. Allah belanı. Treni ben de üstüme şey yaptı. Beni ezecek sandım lan. İyi ne olmadı da tren abi attan çıkma çıkacak. Aha.
I have to stop this train somehow.
Şey lan Spider-Man ikideki gibi. Ona yaptı, treni durduracağız. Aa da, da. Çok güzel. dört, dört, iki, bir, iki, dört, bir, üç. Abi bu hepsinden daha zor. Durdurduk mu? Hadi. Ah, tam, tam Spider-Man ikideki gibi. Ama kostümü yırtılmadı işte. Tek eksik o. Ve havalı bir bitiş. Çok güzel lan. Oğlum görevler gittikçe güzelleşmeye başlıyor. Ve geldik. Hadi bakalım. Sonunda geldik. Ay.
MechaBiocon set up a facility out in the bay a few years back. I think it's time I did a little checking on what goes on there.
Bu şirketin bir yere fabrika kurduğundan falan bahsediyor diyor birkaç yıl önce. Burası mı?
It's not the flying that worries me, it's the landing.
S S S S S S S. Aha.
Look, up in the sky! It's a bird!
Zıpkın şey işte.
It's a plane! It's everyone's friendly neighborhood Spider-Man?
Güzel. Oraya kadar uçuşumuzu başarılı tamamladık.
MechaBiocon.
Ne? Mecha Biocon.
We build the future.
Bioka.
Now I remember.
Biocon.
They developed military cybernetics.
Ne demek lan?
I guess that makes Scorpion Man a weapon.
Askeri silahlar üretiyor falan diyor. Şirket. Ki belli zaten, baksana anasını.
There's that doctor. Where's her pet scorpion?
Doktor burada dedi. Şimdi akrep nerede dedi acaba? Akrep nerelerde?
Darn, fresh out of tokens. Guess I'll have to hitch a ride.
Haydi gidelim bakalım. Beleşe bir e, sürüş. Aynen. Bizi bir at bakayım oraya kadar. Eyvallah. Beleşe bir şey gezinti yaptık.
Don't want anyone spotting me.
Çok güzel.
Better stick to the shadows.
Kimse beni fark etmesin dedi. Aa.
Heads up, it's Spider-Man.
Great.
Lan yakalandık.
Way to go, Spidey. Let the guards see you. Good plan. Now the whole place will be locked down.
Allah belanı. Gördüler beni.
Better slow down and keep an eye out for guards.
Allah. Hiç kimseyi dövmeden ilerlemeye çalışıyorum. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğim.
It's a little ostentatious for a secret lair, isn't it?
Ne oldu lan, unuttular mı beni?
Sterilization complete. Proceed.
I don't know what's worse, that I've been sterilized or that they use pine scent.
İyi, kimseyi dövmeden, elimizi kana bulamadan hallettik.
Matt told me you sent him out.
Allah.
He could have been seriously hurt.
Mister Goggins is a schizophrenic doctor. You can't trust anything he says.
You put Mac's life at risk.
Doctor Andrews, you're getting too emotionally involved with this experiment. I'm taking you off the Scorpion Project.
But you can't do that.
Yes, I can. I run this company. Question my authority again, and I will bury you.
Sarışın teyze biraz atarlı giderli. Yanlış bir şeyler yapacak. Zenci de diyor ki yapma diyor. Bak diyor bir terslik olur, bir sıkıntı çıkar diyor. Sarışın teyze şey diyor, benim diyor emirlerimi sorgulayamazsın diyor. Yoksa kendini kapı dışarı bulursun falan. Sıkıntı yani. Zenci, Zenci ablanın yanında olacağız tabii biz haliyle. Sarışın destekleyecek halimiz yok ya. Hacı. Hacı ne yapıyorum ya? Hacım gel sen. Seni şöyle havada bir aklını alayım. Sen de gel. Allah belanı vermesin. Adam job sokacak beni. Bakayım. Kırarak açacağız tabii ki de. İllegal yoldan. Ah. Oh yeah baby. Neredeyiz lan? Bura nere?
I'd better stay behind cover. Those electricity arcs look like they could kill me. Actually, this kind of reminds me of my last fight with Electro, except I think these things are smarter. If I could destroy the power generators, I can make those things stop.
Jeneratörleri yok edersek diyor, zımbırtıyı durdurabiliriz diyor. Aynen öyle kardeşim. Benim işim zaten jeneratörleri durdurmaktır her zaman.
These look like generators. I can probably take out that energy core by destroying them.
Allah! Aa, aman tanrım.
Oha. Oba. Nasıl yapıyorum lan ben? R'ye galiba R'ye basarak yaptım herhalde. Aynen. Çıktık mı? Çıktık. Ee, başka bir şey yapmamız gerek yok herhalde. Hop. Yavaşlattık. Seni de yavaşlatalım. Hatta hava olsun diye böyle şey şeyde geçeyim öyle. Oh ya. Örümcek hissi şeyinde geçtim. Yavaşlatma modunda.
What have I done, Mac?
Ne yaptım ben falan.
How can I get you out of this?
Seni nasıl buradan çıkarabilirim?
Spider-Man?
Örümcek adam.
Sounds like your conscience is bothering you, Doctor Andrews.
Duyduğuma göre sıkıntılar çekiyorsun.
I'm afraid I put someone I care about in danger.
Ne?
I was assigned Mac as a test subject when I first started here.
Ben buraya geldiğimde
The Scorpion Project seems to have caused some kind of psychotic break in him.
Scorpion Project?
I was told he was developing cybernetic enhancements for the military, but I think Stillwell created the program for other reasons.
ne diyor ama kafam karıştı, odaklanamıyorum ya. Scorpion şeyini askeri bir şey için yapıyorduk falan diyor.
Like springing Rhino from his tin can.
Ben geldiğimde.
We've got to get Mac out of here before he's hurt, but I don't know where Stillwell's hiding him.
O zarar görmeden onu dışarı çıkarmalıyız.
Maybe there's a clue in her office. How do I get there?
Take the elevator back up to the island and enter the main building, but it's a fortress.
Hmm.
You'll never get in.
Wanna bet?
Çıkarmak için buranın planlarını falan şey yapacağız. Bir şeyler yapacağız demek ki. Bayağı bir uğraşacağız. Bir yerlerimize bir şey girmezse çok güzel olur.
Hmm. He's been transferred to another facility in Manhattan. Wonder what other juicy info she's hiding in here.
Oha! Oo! Haram. Haram gençler, haram. Kavga çıkarmadan mekana gidebilir miyim? Acı. Allah belanı, Allah.
Those arms must be controlled by something nearby. I should try to find a computer.
Müzik hızlanmaya başladı. Coşmaya başladı her taraf. Ananı. Ellerinden. Bayramlar. Ben. Tövbe, ne diyorum ben? Hacı ne oldu? Ne yaptım ben?
The arms are going crazy. If I don't stop them, they'll bring the whole place down.
Hacı galiba doğru bir şey yaptım ama ne yaptım ben de bilmiyorum. E. Hızlı olmamız lazım. Sol tık.
Sağ tık. O yap, yaptık mı? Başardık galiba.
Oops. Don't need spider sense to tell me that wasn't good.
Aynen.
Better get to Stillwell's office fast before they lock everything down.
Örümcek hisleri bir şeyler istiyor diyor.
Alert! All personnel.
Çıkmamız lazım diyor buradan, her taraf kapanmadan.
There is an intruder in the facility. Security has been elevated to level three.
Tabi ortalığın ağzına sıçtık. Şimdi çıkım çıkmamız gerekiyor.
All non-essential personnel should follow security level three exit procedures.
Allah!
This is not a drill.
Haydi Spidey. Haydi dostum. Haydi buradan çıkalım dostum. Başımız belaya girmeden. Zaten daha ne kadar belaya girebilir onu da düşünmüyorum değilim.
Emergency shutdowns are not good. Time to run. Go, Spider, go.
Haspiptir.
Alert!
Koş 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 koş, kapı kapanacak.
All personnel. There is an intruder in the facility.
Kapanma. Kapanma.
Security has been elevated to level three.
Tamam.
All non-essential personnel should follow security level three exit procedures. This is not a drill.
Kapı kapanıyor. Hayır, kapanamazsın.
Gotta run. <clears throat> Those blast doors might be too heavy even for me.
Camdan çıkıyoruz. Haydi koçum.
Sorry, guys.
Başardık. Oh yes. Oh. Aha, helikopter bekle. Allahu. Başardık. Aman tanrım. Fenaydı la. Evet. Burada bu bölümü de sonlandıralım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Aşağıdan kanala abone olabilir, olabilirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz, kanalı beğendiyseniz. Ee, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.